Amsterdam Schiphol Havaalanı'ndan herkese merhabalar. Ee, yaklaşık beş ay önce Ucuza Uçak ailesinin e, paylaşmış olduğu K L M Hava Yolları'nın Amsterdam aktarmalı Meksika biletini, Cancun biletini biz de aldık. Ve şu an e, Amsterdam'a geldik. Ama aldıktan sonra biraz tedirgin olmuştuk. İşte e, Türk vatandaşlarından transit vize isteniyor mu, istenmiyor mu? Bunu ciddi bir şekilde araştırmıştık aslında. Bileti bulan, bizimle paylaşan e, Gökhan Gökdeniz de, onunla da görüştük bu konuyu. E, K L M firmasını aradık. Hatta havaalanına benim bir arkadaşımı gönderdim. E, onlarla yaptığımız araştırmalar sonucunda da görünen şu idi. Üç tane şartı var. Eğer iki uçuşunuz birbiriyle bağlantılıysa, yani e, işte İstanbul, Amsterdam, Amsterdam, Meksika uçuşunuz aynı firmaya aitse e, ve birbiriyle bağlantılıysa. İkinci şartı, transit geçiş için havaalanını yirmi dört saatten az kullanacaksanız. Üçüncü seçenekte biletinizi gidiş dönüş almış olma şartı vardı. Yani bu üç şartı taşıyorsanız, e, ilk söylediğimde de şu var, yani e, giderken atıyorum X firmasıyla İstanbul'dan Amsterdam'a X firmasıyla geldiniz ama Amsterdam'dan e, Cancun'a veya Meksika'ya veya herhangi bir Latin Amerika ülkesine e, K L M veya işte farklı bir havayoluyla uçtunuz. O zaman e, transit vizeye ihtiyaç duyuyorsunuz. Şimdi bu söylediklerim biz de böyle biliyorduk ama böyle değilmiş. Yani daha doğrusu böyle ama farklı bir şeye maruz kaldık. Şimdi bu üç koşulu sağladık biz ama e, yani bu bilgiler doğrultusunda e, Shengen vizesine veya transit vizeye e, başvuru yapmadık. Ama herhangi bir problemle de karşılaşabiliriz diye Shengen vizesinde hangi evraklar isteniyorsa Shengen vizesi almak için o evrakları tamamlayıp geldik biz buraya. Yani tapu, e, maaş bordrosu, iş yerinde çalıştığımıza dair belge, izin belgesi, aklınıza gelebilecek her şeyi aldık. Çünkü e, YouTube'da veya işte bazı internet sitelerinde e, K L M'nin, Air France'ın bu tip durumlarda e, transit vizede problem çıkartabildiğini okumuştuk. Biz de her ihtimale karşı bu belgeleri yanımızda getirdik. Velhasıl kelam internetten check-in'imizi yapmıştık. Bagaj vermek için sıraya girdik. Olay buradan sonra başlıyor zaten. Şöyle ki e, bagajımızı vermeye gittiğimiz zaman e, o görevli hanımefendi bizi orada K L M'de en yetkili anladığım kadarıyla orada Adil'di değil mi ismi? Adil Bey'e yönlendirdi.
Ve kendisine gittik. Pasaportlarımızı verdik. Türk pasaportu olduğunu görünce sayfaları çevirip bakmaya başladı. Benim daha önce alınmış üç tane Shengen vizem var. Ama yol arkadaşım Ahmet abinin daha önce alınmış Shengen vizesi yok. Lakin o da yani sekiz on ülkeye gitmiş diye bir Avrupa'ya bizle gelmemişti. İşte Tayland'a, Singapur'a, Malezya'ya giriş çıkışları var. Yani pasaportu boş değil. Benim daha önce alınmış üç tane Schengen'im vardı. Onları gördü. Ahmet abinin pasaportuna baktı. Orada herhangi bir Shengen yok. Benim pasaportumu gösterip seni alırım ama bu beyefendiyi alamam dedi. Bize dedik ki yani bunun gerekçesine biz bu hani araştırıp geldik. Bu bu şartları sağladıktan sonra transit vizeye ihtiyacımızın olmadığını e, okuduk. Buna istinaden geldik dedik. O da dedi ki e, yanlış biliyorsunuz. Bize bir dosya açtı. O dosyada işte şurayı, şu kısmı siz gözden kaçırmışsınız dedi. O kısımda aslında kayda değer bir şey yazmıyor. Şöyle ki işte e, getirdiğiniz evraklarda bir kopya veya fake belge tarzında bir şey yazıyor. Yani biz tabii işte bu pasaportu alamam dedikten sonra biz ciddi stres yaptık. Çünkü aylar öncesinden plan program yapmışız. Bütün hani otelleri parasını ödemişiz, işte araç kirasını parasını ödemişiz. Ee, Cancun'dan Mexico City'ye gidiş dönüş uçak bileti almışız. Yani harcadığımız paraları geri alma şansımız yok. O kadar masraf yaptık. Ben beyefendiye şunu dedim. Yani bu kadar masraf yaptık, bu bilete para verdik. Hani e, turistik bir gezi dışında bir amacımız olsa yani elli euro, yüz euro neyse transit vize ücreti bunu da veririz. Hani bundan kaçmayız ama sitenizi araştırdığımız zaman, Hollanda konsolosluğunun sitesini araştırdığımız zaman buna dair herhangi bir bilgi yok. Yani bu üç şart, az önce saydığım üç şartı sağladığınız takdirde herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Biz bu şekilde anladık, bu şekilde yorumladık dedik. Orada hani benim pasaportumda Shengen vizesi olmasının e, artısı şu, yani benim orada onu da anlamadım mesela, onu da sordum beyefendiye. Dedi ki yani sonuçta sen daha önce Avrupa'ya gelmişsin, giriş yapmışsın, çıkmış, çıkmışsın, herhangi bir problem yaşamamışsın veya burada kalmamışsın. Bu sana bir güven duymamızı sağlıyor. Yani geri döneceğine dair bir şey ama işte arkadaşının pasaportunda her, daha önce Avrupa'ya herhangi bir giriş çıkış olmadığı için o güveni almadım. Bunun Türkçesi bu. Hani direkt bu şekilde ağzından çıkmadı ama biz bu şekilde yorumladık. Peki Ahmet abi nasıl geldi? Ahmet abi de burada.
Peki Ahmet abiyle biz nasıl geldik? Ee, olay buradan sonra başlıyor. Biz bunun üstüne Adil Bey'i ikna çabalarına başladık. Ha, en son şunu diyecektik artık. Ya abi boş senette imza atalım. Geri dönünce bu senedi senden alırız ya. Hani değil mi? Ben gitsem tek başıma ne yapacağım? Ahmet abi gidemeyecek parasına. Ya gerçi hani bilet ücretini iade edeceklerdi ama adam söylüyor zaten hani problem yok, bilet ücretini geri iade edeceğim diyor. Velhasıl kelam biz Adil Bey'i ikna ettik. Şuna ikna ettik. Biz Meksika'ya turistik amaçlı gidiyoruz. Geri döneceğiz. Peki bunu nasıl yaptık? Birincisi iki pasaportu da benim de Ahmet abinin de pasaportunu gösterdik. Biz zaten Ahmet abiyle e, daha önce ilk defa hani tura çıkmıştık. Orada karşılaştık. Daha öncesinde tanışmıyorduk. Orada tanıştık ve altı yıldır birlikte geziyoruz. Bunu anlattık kendisine. Daha sonra yani iki bin on altı on yediden e, beri gezdiğimiz için o tarihlerde işte Tayland'a, Malezya'ya, Singapur'a giriş çıkış tarihleri var. Benim pasaportumu aldı, Ahmet abinin pasaportunu aldı. Dedik ki bakın aynı tarihlerde biz giriş çıkış yaptık onunla. Bunu gördü. Tamam dedi. Ama hani daha ikna olmadı yani sonuçta. Bir, bir tane gerekçe sunduk sadece adama. Sonra Instagram resimlerini, Instagram'ı açtım ben. Beraber işte gittiğimiz ülkelerde çekindiğimiz fotoğrafları gösterdim. Bali'de, Singapur'da. Bir tık daha yumuşadı Adil Bey. Ardından ee, öldürücü darbeye vurduk. O da şuydu. Dedik ki biz bu bileti beş ay önce aldık. Yani bizim herhangi bir işte orada kalma veya işte Amsterdam'a geçme, e, kaçak yollarla Amerika'ya geçme gibi bir düşüncemiz olsa biz bu bileti bir hafta önce alırız, iki hafta önce alırız. Yani aniden gelişecek şeyler bunlar. beş ay önce aldık dedik ve üç yüz on üç dolara aldık dedik. Ne diyorsunuz ya dedi. Dedik ki yani biz hep zaten yıllardır bu şekilde geziyoruz. Hani çok komik rakamlara bilet alıp geziyoruz dedik. Yani Amsterdam biletini de bu şekilde aldık dedik. Ben hemen telefonumdan açtım. üç yüz on üç dolara bileti aldığımı gösterdim. Ekim ayında bileti aldığımızı gösterdik. Dedi ki biz bedava uçuruyormuşuz ya o zaman siz dedi. <laughs> Orada bir yumuşadı. Tamam arkadaşlar alacağım siz dedi. Yani biz bu şekilde ikna ettik kendisine. Şimdi o adama da kızamıyorum çünkü e, başka yolcularla olan diyaloğunu gördüm. Gayet yapıcı, yardımcı olan ve hata yaptığında da hiç bundan gocunmayan, özür dileyen bir insan. Yani ona söyleneni uyguluyor. Buna ben kanaat getirdim. Hani o beyefendi hakkında daha önce bir video izlemiştim YouTube'da. Sanki biraz şey, kendi egosunu tatmin etmek için bunu bu yapıyor. Sonuçta o adam da Türk. Yani ee, Zannediyorum K L M'nin veya Air France'ın yetkililerinin ona vermiş olduğu bir direktif bu. O da kendince kuralları uyguluyor. Ona da herhangi bir şey diyemiyorum o yüzden. Şimdi bu noktadan sonra ne yapabilirsiniz? Bu bileti almış olan arkadaşlara önerim şudur. Eğer daha önce pasaportunuzda Shengen vizeniz yoksa veya ekip olarak gezdiğiniz arkadaşlarınızda da Shengen vizeniz yoksa sıkıntı yaşayacaksınız. yüzde doksan dokuz nokta dokuz sizi uçağa almayacaklar. Biletinizi geri iade ediyorlar. Bunda problem yok. Ama, e, eğer ki siz de bizim gibi otellerin ücretini ödediyseniz, işte araba kiraladıysanız, yani bir masraf yaptıysanız zararın neresinden dönerseniz kârdır. İptal edilebilecek bir durum varsa iptal edin şimdiden, onu söyleyeyim. Ha, ya da şansınızı deneyin. E, havaalanına gelin. Oradaki beyefendiyle konuşun. Deyin ki böyle böyle bizim böyle bir durumumuz var. Alır mısınız, almaz mısınız? Yani dediğim gibi şu an aklıma başka bir şey gelmiyor. Artı şunu da söyleyeyim. Onu atladım.
Yeah, yeah. I mean, ho- hopefully
İstanbul Havaalanı'nda o beyefendi bizim e, ne otel rezervasyonlarımıza baktı, ne seyahat sigortamıza baktı, ne P C R, P C R testine bile bakmadılar. Yani dediğim gibi en önemli şey pasaportunuzda Shengen vizesi olup olmaması, daha önce alınmış varsa sıkıntı yok. Ama yoksa, boşsa şansınız hiç yok diyebilirim. Süreniz varsa, yani uçağınıza, e, atıyorum Mart'ın sonuna doğrudur, transit vizesi veya Shengen vizesi alın. E, şu an size bununla ilgili, yani K L M ve Air France'ın, e, tutumu bu şekilde. E, umarım bu bileti alan tüm arkadaşlar, e, Meksika'ya gider. Bir de arkadaşlar bu söylediklerim bordo pasaport sahipleri için. Yani yeşil pasaport olanlar sorunsuzca geçebilir. Bunda problem yok. Şu an size söyleyebileceklerim bunlar. Herkese iyi akşamlar.